Güzelliğini kıskanır bütün kelimeler. Bu dil yalnız senin adını heceler. Sayıklıyor korkularım, kurşun gibi geceler. Ne fayda, ne fayda sevmişim seni. Yoktur eşin, ilmek ilmek işlemişim. Seni sevmiş, yalnız seni bilmişim. Dilimde yalnız senin deyişin. Ne fayda, ne fayda görmüşüm seni. Yazdım seni gönlümün dağarcığına, çekseler ipimi sallasalar darağacında. Ölürsem şayet gamzelerinin yamacına, gömsünler beni, gömsünler beni.